Herkese merhabalar, ben Şapmasıyla yeni videomuzla karşınızda ve videomuzda Free Fire'da ya bug göstereceğim, hani çok süp ve görünmezlik bug'ıdır. Terk etmişim. Hadi işe başladık. 100 videoda izliyorsunuz. Diyersen, öyle mihaniyse, hile yapacağım diyese ama bug gibi bir şey var, bir bug. Etkili şans. Ben ona bak takacağım. Bosu tutalım. Bir bug'dı. Eee, şimdi bug'a elmek için bir kafayı ayırdım. Tetikleyicili de ama önce elimi tetikleyicili esas ban olacaktı. Eni ban olacaktı. TC dərəcədən pan panlanacaqsınız və TC dərəcəyə gələ bilməyəcəksiniz. TC sadəcə TC TC təddi TC takım çarxmasının indi ağ görünə görəcəksiniz. Onun alınını görəcəksiniz. Onun gəlməyini alın. Bir də yongan kimi bir dəge bax üstəyə doğru görün işarə edəmişəm bəgə. O o olan o bir dəqiqə olanı ona Wi-Fi üçün məqsədimi görədim bir dəqiqə olsun. I want the whole world in the palm of my hand Bizidirmə. Söndürürsün. Söndürdünməndə. indi söndürüb qaçırsınız, ustabağa qaçırsınız. Qaçırsınız. Var gücünlə nəyə var qaçırsınız. Ay, ay, uğdaçmayın. Nə bilə, gəzə söyməyin. Gəlis bir dəqiqə onlayım. Bir dəqiqə onlayım. Elə məsələsiz yəni. Məsələ mən bilmirəm də. Ola, bir dəqiqə onu da yaxşıdır. Güdə qaldım. E, bu alan ən axıra kimi gücləndə, yəni e, bu tərəfdən e, alan e, bu tərəfdə wi-fi yandırırsız gözüyle butarmayıp tutarsın 20 saniye kadar butarma 19 18 17 16 neyse doktora da e, e, wi-fi yandıracaksınız ve görünmez olacağız e, gözüye, gözüye, gözüye. Gözüye, gözüye. Ha, bu tarz wi-fi yandırırsınız wi-fi yani. yandırın sizde yandırın və fayland. Sonra. Keçə qaçırsınız. Nəsə yeni qaçı. Məncə qaçın yeni qaçırsaz bəy, qaçmırsınız bəy, olmaz. Çünki qaçıb mən oldu. Nəsə qaçırsınız, qaçırsınız. Demə, mən yablancılardan baxacəm baxlara və sizi sunacam. Amma, bilə Burda yani Türkler Azerbaycanlar eleyenler yani, istemem elime yani onu da herkes bilir daha ben niye Türkler Azerbaycanlar bilirdi. yani yabancılar eleyen yani, çoku görmür ona göre yabancılar eleyeni göremeyince bak wifi geldi ben de e, telefon biraz pis diye bir bak oldu gözü yüzü biraz biraz ben ele bile kaçıram ona göz edebilirsiniz birazdan açacaktı. gözüm birazdan açılacaktı hmm, sizde de öyle olacaktı belki Yüz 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 yüz, yüz. Hı, Can gitmeye başladı C. Ama sadece bomba ile adam öldürme olur. Bu silah sat işletme onu da göreceğim. Ortak işte bomba ile adam öldürme sadece olur. bombası olur Hı, Kazandı. Ha, şimdi sadece bu oyun ikinci round. Şimdi ıı, silahı silah ile bile götürdüm. Bomba almalıcak. ama da ıı, TC demence sizi önerilemeyim. TC derece elde pis olar. Çünkü TC derece e, de el asas, e, siz, size göre deyirəm. TC derece elde isə hem sizde göre hem de o derece kasanlar için deyirəm. E, yani deyirəm. Neyse. Eğer e, TC derece elde isə yani takım çarpması derece elde el asas e, hem ban yersiz neden yani TC takım derece elde ban yersiz takım çarpması dereceli girebilmiyorsunuz. Diyoruz bombayla ad bombaya adam attım öylece hani bombayla görmeyip bomba bomba attım öldü. Gördünüz mü? Ama silah işlemi silah attım ama işlemi. Başka adamın kabağına gideceğim eğer bot sat ile bir şeyler şey ne ararsa yine bak kapıştık kabahtaki adama gideceğim. Gözü gittim. Ah, geçtim. Ben burada gelirim. indi budur. Gördüyünüz kimi adam məni görmür. Adam silahla qaba atış eləyir. Mənə görə kafasına da vururam. O da görürüm. Bombaını atmalıyam özünə. Bomba utarıbdı. Amma ə, bir vaxt sonra öyrəcəm. Bir vaxt sonra gəlim get. Gördüyünüz kimi bir vaxt sonra özləri vurmur əb bakdan aslıdır. Mən desəm mən ə, xarab, biraz pis el oldu məndə. Bax siz daha gözəliyib ölməzsiniz məncə. Nəhsə gördüyünüz kimi biz öldük. Şimdi burada gördüğünüz gibi oyun başladı. Şimdi bombayla yeni adamları öldüreceğim. Adam beni görmeyecekti. Bombayla öldüreceğim. Öldürebilmeyeceğim. Bombayla öldürmeye çalıştım. Aha. Abi görmüyorum beni. Kaçır bot kimi. Öldü o. Sonra baba gelirik. Kabağ da. O da 357 ona deriydim. Sonra. Ah. Bu, buz koyuyorum oraya. Hiç kim görmüyor buzu. Yani kim atır diye görmüyor bu buzu. Şimdi o da bomba attım. Çatmayacak bomba. Çatmadı. Neyse. Bir de üstüne. O da bomba buz koyuram. Hiç kim bozu görmür. Şimdi kabaktan da gidip buz koyacağım. Ama bir vaxt sonra canım öz başına zor ölürüm yani. O benim elədiyim aslında. Yani daha güzel olur. Gördünüz ki hiç kim vurmurum. Ölürüm. Ama siz daha yaşıyorlar. Neyse öldüm gördüğünüz gibi bu videomuzda sona geldi. Videoma like atıp kalmadan abone olmadan çarpmayın. bile videonun devam için videoma like atın. Sağ olun, sağ olun, tıkan.